Gençler ekran başında saatlerce vakit geçiriyor, dijital bağımlılık atıyor diyoruz ancak onlar için, gençler için sokağa çıkıp sosyalleşmenin maliyeti çok ama çok yüksek. Arkadaşlarıyla dışarı çıktığında bir kahve içip bir yemek yese, bir de sinemaya gitse cebinden yaklaşık bin lira çıkıyor bir gencin. Biz de soruyoruz haliyle, gençler bu fiyatlarla nasıl sosyalleşsin?
Sanal oyunlarda arkadaşlarımla beraber oynayabiliyorum. Arkadaşlar dışarı çıksak nereye kadar para yetecek?
Evde oturmak daha cazip geliyor para harcamak yerine.
Gençler evden, hatta odasından çıkmıyor, hareket etmiyor diye eleştiriliyor. Sosyalleşmesi istenilen gençler için bu artık ciddi bir maliyet. Bir kafede oturmak, yemek yemek, sinemaya gitmek ateş pahası.
Bir yere gitsek, bir kahve içsek, bir sinemaya gidelim desek bin liradan aşağı çıkamıyoruz.
Örneğin dışarı çıkıp bir kahve içmek istese en az yüz elli lirayı gözden çıkarması gerekiyor. Eğer gittiği yer popülerse veya kahve bazı özelliklere sahipse bu fiyat daha da artıyor.
Yanına bir tatlı veya atıştırmalık eklediğinizde bir öğün fiyatını geçebiliyor.
Gençler dışarıda yemek yemek istediklerinde bile bir bütçe ayırmak zorunda kalıyor. Örneğin bir hamburger yemek istediklerinde ceplerinden en az üç yüz lira çıkıyor.
Yemek yemek istesek güzel bir yerde neredeyse dört yüz beş yüz lira.
Hani daha bunun tatlısı da yok, eve dönüş masrafı yok. Bunları eklediğimizde cebimizde hiç para kalmıyor.
Tiyatro ve konser biletleri kişi başı bin beş yüz lirayla iki bin lira arasında değişiyor.
Sinemaya gittiğimizde biz en son altı yüz lira vermiştik sadece biletlere. Üç kişi. Atıştırmalık falan alsak artık düşünemiyorum yani.
Standart bir spor salonuna aylık olarak üye olmak istediklerinde ortalama dört bin lira ödemeleri gerekiyor.
Maç yapalım, ter atalım dediklerinde bile halı saha kirası bin beş yüz liradan başlıyor, dört bin liraya kadar çıkıyor.